Başka mevsim mi gördük? Kış gelir her yıl, sanki yabancı. Rüzgar üşür sokaklarda. Ama biz, ey yüreğim, ne baharı bildik ne yazı. Bir kar taneleri gibi ağırdı yükümüz. Savrulduk habersiz. Rüzgar nereye esti? Yürek bir mevsim arar mıydı? Biz hep aynı zemheriyi sevdik sanki. Bir yokuştu ömrümüz, bitmez düzlerde. Ağaçlar yapraksız, kuşlar uçmaz burada. Gözümüz ufukta olsa da boşuna. Aynı yaza uyanır her sabah ruhumuz. Ey yüreğim, mevsimlerin masalı bizde değil. Ne çiçek açtı gönlümüzde, ne yaz güneşi. Hep kıştı bizde, hep soğuk, hep gece. Ama dayanırız, alışkınız biz hüzüne. Kış gelir diyorlar, sen aldırma yüreğim. Biz başka mevsimler mi gördük?